NASA ile ortak iş yapan Özmen çifti, 94 yılında iflasın eşiğindeki CNC şirketini büyük bir risk alarak 5 milyon dolara satın aldılar. O dönemde sadece 20 çalışanı bulunan şirket, Özmen çiftinin liderliğinde hızla büyümeye başladı. 2008 yılında uzay ve havacılık alanında çalışan iki büyük şirketi de bünyelerine kattılar. Bu hamleyle dikkatleri çeken Özmen çifti, CNC'yi uzay ve havacılık sektöründe öncü bir konuma taşıdılar. Bu gelişmelerin sonucunda 2016 yılında NASA, Elon Musk'ın sahip olduğu SpaceX yerine CNC'nin geliştirdiği Dream Chaser adlı uzay aracını tercih etti ve bu başarı şirketin küresel alanındaki etkisini arttırdı. Bugün CNC, 5000'den fazla kişiye istihdam sağlayan bir teknoloji devi haline gelirken, Eren Özmen 2025 yılı itibariyle 4.4 milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin Türk kadını, Fatih Özmen ise 4.3 milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin 1000 kişisinden biri oldu. Peki siz Eren ve Fatih Özmen'i daha önce duymuş muydunuz? Bu başarı hikayesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi özgürce yorumlara yazın. Daha fazlası için gönderiyi beğenmeyi ve YD İnovasyon'u takip etmeyi unutmayın.